G T A San Andreas Definitive Edition'ın ilk on dakikalık inceleme videosuna hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi bundan birkaç saat önce yayın içerisinde oynamıştık. Çok beğendim. İnanılmaz derecede beğendim. Yani beklediğimin çok daha üzerinde geldi. Sizlerin yorumları da değerli. Videoyu baştan sona izleyerek videoyu değerlendirebilirsiniz. Aynı şekilde şimdi ilk on dakikalık bir versiyonunu oynayacağız. Hem denemiş olacağız hem göstermek istediğim şeyler var. Bu videoyu da olabildiğince YouTube için hazırlamaya çalışıyorum. Başlayalım. Start dedik ve başladık. Sizlere olabildiğince menüyü göstereceğim. Ayarlar bölümünü hepsini göstermek istiyorum. Ee, ara sahneleri olabildiğince atlayacağım. Çünkü zaten bir seri videosu da yapmak istiyorum. Ama grafiksel anlamda arkadaşlar inanılmaz gözüküyor. Yani bilmiyorum. Bana diyecekler ki sana Rockstar para mı verdi, ama bana Rockstar para vermedi. Oyun gerçekten güzel gözüküyor. İlk başta menüde neler değişmiş bunlara bakalım istiyorum. Definitive Edition logosu var. Altında bu arada üç oyunda da bu menü sabit arkadaşlar. Harita bu şekilde. Güzel olmuş haritanın gerçekten bu şekilde olması. Ee, ayarlar kısmına, options kısmına geldik. Kontroller kısmı, kontroller G T A beşteki kontrollerle aynı arkadaşlar. Bir zorluk yaşamıyorsunuz oynarken. Gameplay kısmı da aynı. Graphics kısmına geldik. Graphics kısmı şu anda high gözüküyor. Yüksekte gözüküyor. Ama ben olabildiğince Nvidia D L S S'de açtım. Şimdi oyunun ilk ekranındayız arkadaşlar. Şimdi devam. Get on the bike. Bisiklet sürme açısından, yani sürüş fizikleri açısından bence değişmiş. Zaten diyorlardı biz sürüş fiziklerini değiştireceğiz diye. Bunun yanında veya Caps Lock'a bastığınız zaman herhangi bir şey olmuyor bisiklet üzerinde. Ama tekrardan inip taba basarsanız silah seçme ekranı geliyor. Zaman yavaşlıyor ve bu çok aslında güzel olmuş bence. Carl'ın koşması aynı. Abi hiçbir şey değişmemiş. Grafiksel anlamda inanılmaz güzel. Neden diyeceksiniz? H D Texture Pack'lerin aslında olayı şu. Oyunda daha keskin bazı şeyleri gösteriyor. Ne mesela? Buradaki yazı. Pet Grooming. Normal oyunda belki açtığınız zaman bu kadar kesin göstermeyecek. Aynı zamanda bakın burada içeride mağaza var değil mi? İçeriye bir nevi girebiliyorsunuz havası veriyor. Ve pencerelerde de bu olay. Bu derinlik olayını çok güzel işlemişler abi. Mesela ben sanki buraya girebileceğim gibi bir hava yaratıyor. Paşa Glass kısmı. Yollar, yolların üzerine gelen elektrik direklerinin çizgileri, gölgeleri hepsi çok güzel arkadaşlar. Bir de araba sürüp aslında demek istiyorum. Radyo kısmı solda çıktı. Taba eğer basılı tutarsam arkadaşlar şu anda radyo ekranını görüyorsunuz. Bir sürü bütün radyoları buraya koymuşlar. G T A beşteki radyo ekranını koyacaklarını zaten söylemişlerdi. Şimdi koymuşlar. Araba nasıl gözüküyor? İlk başta şunu söyleyeyim. Normal oynanış fiziklerinden çok farklı mı? Hayır, çok farklı değil. Ama arada fark var. Normal fiziklerle sürüş motoru açısından. Ya sürüş motorundan kastım şu. Normalde siz oyunu sürerken sürüş dinamikleri biraz daha değişikti. Yani çok böyle kutu gibi hareket ediyordu. Şimdi biraz daha rahat hareket ediyor arkadaşlar. Bu konuda bir geliştirmeye gitmişler. Yanlış anlaşılmasın. Bütün oyunlarda bu geliştirmeye gidilmemiş. Sadece ama sadece G T A San Andreas'ta bu olay olmuş. G T A beş stilindeki hedef ve nişangah olayına da aynı şekilde bütün oyunlarda yer verilmiş. Aynı şekilde hilelerinizde çalışabiliyor. Mesela Y, V, V. Hile aktif edildi. Bütün hileler çalışıyor. Biz yayında da denedik. Peki silah seçme ekranı. Ya bu olaya ben aslında çok güzel beğendim yani. Bütün silahlar buraya geliyor ama mesela şu kategorideki iki tane silah aynı yere geldiğinde biz bunu scroll'la kaydırıp alabiliyor muyuz? Bu konuda bir fikrim yok. İleriki dönemlerde daha detaylı oynayınca göreceğiz. M dördü mesela. Arkadaşlar şimdi silahın zaten H D texture pack'leri olduğunu söyledim. Daha da H D bir şekilde gözüküyor. Çizim kalitesi olarak. Ateşin çıkması inanılmaz derecede H D bir şekilde gösterilmiş ve bu çok güzel yani gerçekten M dörtte ateş ettiğiniz hissini verebiliyor. Tuş açısından o kadar keskin değil. Hissini çok böyle buram buram hissedemiyorsunuz ama eski oyuna nazaran daha iyi. Mesela araba kontrolünü kaybedebiliyor. Bu çok güzel bir şey. Waypoint olayına çok güzel değinmişler. Dünkü videoda zaten görmüştük. Buradaki waypoint'imiz sarı olan arkadaşlar. Bütün oyunlarda da waypoint sarı olarak işaretlenmiş. Waypoint'ten kastım şu, haritada sizi götüren yol tarifçi. Bu yol tarifçinin olayı aslında şu. Siz bir yere gitmek istediğiniz zaman sizi en kısa yoldan götürüyor ve bunu zaten G T A dörtte ilk defa görmeye başlamıştık. Ondan sonra G T A beşi çok güzel daha görmeye devam ettik. Bunu oyuna getireceklerini söylüyorlardı. Bence oyuna gelen en güzel şeylerden bir tanesi bu olmuş. Yani bana remastered olduğunu hissettiriyor abi. Hani çok kötü diyebilir misiniz? Hayır, çok da kötü değil. Tabii benim kendi fikrim, siz de yorumlar kısmında yorumunuzu belirtebilirsiniz. Özellikle arabayı böyle sağa sola çevirmeye çalışıyorum. Sizlerle beraber ben de denemeye çalışıyorum. Sürüş açısından aynı. Mesela çok hızlı gittiğiniz zaman arabanın sallanma efekti, arkasının sallanması aynı devam ediyor. Yere çarptığınız zaman kırıklar biraz daha gerçekçi gözüküyor. Arabadan indik. Sen yeşil çeteden değil misin? Birini nişangah doğrulttuğunuz zaman onu beyaz bir çizgi içerisine alıyor. Hani siz onu hedef alıyormuşsunuz gibi. Bu güzel bir şey. Ortadaki target işareti hiçbir şekilde değişmemiş. Oldu oğlum, polis burada bir şey yapıyorduk ve polis yanımızdan geçti, hiçbir şey demedi. Keza birini öldürdüğümüz zaman da H D bir şekilde öldürmüş oluyoruz. Mesela kan efekti baya güzel <laughs> arkadaşlar. Ya bunun neresi övülür orasını bilmiyorum ama. Kitlen abi şunu. Kitlen. Kitlendi. Şimdi o onu yakalayacak. Güzel patlama efektleri var. Çok güzel gözükmüyor mu? Ya, orijinal oyuna nazaran bence daha güzel gözüküyor. Bak. Ya bu yerin yanma olayı mesela çok güzel olmuş. Polis de aynı şekilde. Motor sürme açısından nasıl diyeyim? Ya motor açısından arkadaşlar değişen bir şey olmamış. Açıkçası yalan söylemeyeceğim. Hani motor şöyle böyle. Sürüş dinamikleri açısından arabada değişen şeyler olmuş. Yola çukurlar eklenmiş. Bu çukurlardan geçtiğiniz zaman benim anladığım kadarıyla hissedebiliyorsunuz. Uf. Gördünüz mü? İşte bunu her G T A oyuncusu yapamaz. Devam ki. Abla pardon. Çok pardon abla. Şimdi sizlere plaja giderken oyun hakkındaki genel olarak düşüncelerimden bahsedeyim. Ne düşünüyorum? Nasıl olmuş? Sizce nasıl? Çünkü oyundan daha çok insanların sorduğu şey şu oldu. Abi sen beğendin mi? Çünkü çok fazla mesela üzerine düşüyordum. Oldu mu olmadı mı? Bunun hakkında çok fazla videolar çekmiştik. Olabildiğince hem giderken hem de ben oynarken sizlere düşüncelerimi, düşüncelerimi sizlere aktarmak istiyorum. Şimdi Arkadaşlar çok resmi bir şekilde konuşmadım mı ama? Benim ilk konum şu olacak. Remastered'a gerçekten gerek var mıydı? Neden diyeceksiniz? Arkadaşlar şimdi Remastered olmasının aslında başlıca sebeplerinden bir tanesi oyunların çok üçünün de eski olmasıydı ve yeni nesilde oynarken ciddi anlamda problem çıkarmalarıydı. Şimdi baktığınız zaman eskide oynamak isteyip oynayamayıp da şimdi yeni bir sistem toplayıp bu oyunları oynamak isteyen bir insan olunca ya diyor ki bu oyunları diyor çok fazla şey olmuş. Ne yapıyorsun abi? Bir anda saldırmaya başladı. Oyunlar çok eski ve benim sistemimde çalışmıyor. Haliyle bunu bizzat yaşayan biri olarak problem yaşıyordum. Ama yani iyi mi oldu? İyi oldu. Neden diyeceksiniz? Hiç gelmemesinden daha iyiydi. Ama fiyat açısından ve hani oynanabilirlik, ulaşılabilirlik açısından yerde konuda diyebileceğim benim hiçbir şey yok. Diyelim ki sen bu oyunları hiç oynamadın. İlk defa oynayacaksın. Remastered'da başlamazsan hiçbir şey kaybettirmez abi. Eski oyunda ne varsa hemen hemen yenisinde de o var. Sadece eskide o nostaljik hava var. Benim gördüğüm kadarıyla burada da aynı şekilde bu korunmuş. Etraftaki yazılar, tabelalar, tablolar hepsi H D bir şekilde karşına çıkıyor ve ister istemez bir göz zevki yaratıyor. Arada yapay zeka sapıtıyor. Bunun farkındayım. Burada normalde bu kadar çok bitki çeşitliliği yoktu arkadaşlar. Oyuna bu sonradan eklenmiş. Meşhur oyunun en böyle meşhur yerlerinden bir tanesi. Plajda çok fazla böyle vakit geçiren insanların bildiği yerlerden bir tanesi. Mesela oralara gidiyoruz. Burası benim oyunda belki de en çok vakit geçirdiğim yerlerden biriydi. Botlar açısından, N P C'ler yani yapay zekalar açısından fazla bir değişim olmamış. Aynı şekilde e, aptallar, hiçbir şey değişmemiş. Sadece şekilleri biraz daha böyle artmış. Suyun içerisine bir gireceğim. Ne var ne yok. Suyun içerisine girdiğimde abi adamın ayaklarındaki bu dalga olayını bayağı iyi yapmışlar. Bak çok güzel bir şekilde bu H D olarak bildiğin dalga çıkartıyor. Yani bu orijinal oyunda olmayan şeylerdi ama remastered halinde gayet güzel gözüküyor. Devam ediyoruz suyun içerisine yüzmek için. Ayrıyetten sağ tarafa da mesela yönergeler eklenmiş. Hızlı yüzmek istiyorsan shift'e bas, dalmak istiyorsan da klik yapman yani tıklaman yeterli. Su içerisine giriyoruz. Arkadaşlar su içerisinde o kadar böyle uuu, muazzam diyebileceğim bir şey yok. Suyun üstünde var. Geri gir. Abi suyun üstüne çıkmak istiyorum. Suyun üzerine çıktığım zaman yani sudaki abi H D'lik baya baya güzel duruyor ama çok orijinal mi değil. Neden diyeceksiniz? Ya bunu bir modcuya versem de yaptırırdım. Bana öyle geliyor. Yani Rockstar biraz seni kazıkladılar mı? Çünkü zaten baktığım zaman abi çok da böyle aman aman şeyler yok. E tekneler var. Bakın teknenin çıkarttığı su efekti var. Yani olabilecek küçük şeyler. Mesela normalde benim bildiğim kadarıyla oyunda bu yoktu. İçerisinden geçebiliyoruz. Tekneler çok güzel bir şekilde geçip gidiyorlar bizi almadan. Ama suyun içerisine açıkçası yüzmek zevkli. İçerideki deniz yaşamı hakkında bir şey diyecek olursanız balıklar yeniden H D bir hale getirilmiş. Ama oyunu zaten kimse balıklar için oynamıyordu. Ama güzel bir detay olmuş eklenebilirlik açısından. Bu arada oyuna başarımlar gelmiş. Orada Santa Maria başarımı az önce görmüş olduğunuz gibi ben denizde ölünce geldi.
Normalde bu başarımlar yoktu. Sonradan geldi. Güzel. Oyun içerisindeki başarımları ben her zaman oldum olası böyle sürekli oynamaya teşvik etmiştir. Şehir gece nasıl gözüküyor diyenleriniz olabilir. Arkadaşlar şehir gece böyle gözüküyor. Gerçekten ışıl ışıl ve güzel. Mesela şu en yüksek binanın tepesine aslında çıkmak isterim. Bakalım çıkabileceğiz mi? Şuradan bir araba çalalım arkadaşlar. Duvarda mesela şunun gözükmesi çok güzel. Ama oyunda böyle bir takıklık var. Durağanlık var. Neden olduğunu bilmiyorum. Belki oyun yeni çıktığı için. Hani Day one güncellemesi, Day two güncellemesi alabilir. Paraşüt özellikle benim merak ettiğim. Paraşüt abi H D gözüküyor <laughs> ve bu güzel. Bakın şimdi ya şehrin şu manzarasına bakınca çok şey gözüküyor ya. Normalde bu kadar uzunlukta biz göremiyorduk. Mesela şurayı görebiliyor muyduk? Bak şurayı biz görebiliyor muyduk ya? O kadar bilmiyorum geldi mi gelmedi. Bakıyorum başka silah var mı? Yok mesela. Abi ta elli birinci bölgeyi görüyorum ben şu. Neden böyle hani uzak çizim mesafesi abi okeyim ben o olay da bu kadar uzak çizim mesafesi değil. Yani haritayı bir anda yüklemeye çalışıyorum. Bütün haritayı yüklemeye çalışıyorum. Yani bilgisayarı zorlayan aktivitelerden bir tanesi. Neden büyük ihtimalle G T A beşten fazla bir ge-, sistem gereksinimi istediğinde bu şekilde aslında görmüş oluyorsunuz. Haritanın hem o kısmını hem de bu kısmını aynı anda yüklersen bilgisayarın içinden geçersin. Hiçbir şekilde söyleyecek bir şey yok. Bakıyorum silahlar ne var? Paraşütümüz var. Bir atlayalım. Özellikle ne olacağını görmek istiyorum. Hani bir atlama efekti falan var mı? Gayet güzel. Deploy the parachute. <laughs> Allah'ım niye böyle oluyor? Bildiğiniz çim çimmiş yani. Üzerine düşürmüş. Ama bu daha çok mod gibi abi. Size de öyle gelmiyor mu? Hani bu mod yani. Tam olmamış bir mod. Hani bir durağanlık var oyun içerisinde. Neden bilmiyorum. Onun dışında çevresel etmenler çok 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 bazı yerlerde yenilenmiş, bazı yerlerde yenilenmemiş. Mesela şu binanın içerisindeki camlar. İçerisinde sanki boşmuş gibi gözüküyor ve güzel. G T A beşte de olan bir şey değil bu arada. Sonradan getirmeleri gayet hoş olmuş. Evet, sizlerin yorumlarını da merak ediyorum. Oyun içerisinde beğendiğiniz, keşke şu da olsa dediğiniz şeyleri YouTube'da yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Videoyu aynı zamanda beğenmeyi ve abone olmayı da unutmazsanız çok sevinirim. Bu şekilde gene G T A serileri gelmeye devam edecek arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.